Merhaba millet, Film Muhabbeti kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bizim bir WhatsApp grubumuz var, bayağı bir kalabalık. Orada bir arkadaş sormuştu, Baby Reindeer dizisi var Netflix'te, onu izleyeyim mi diye tavsiye sordu. Ben dedim ki işte o dizi biraz farklı dedim, dikkat et, işte küfür var, uyuşturucu kullanımı var, cinsellik var, eşcinsellik var diye. Başka bir arkadaş gruptaki dedi ki e, tamam işte bu herhangi bir Netflix yapımı dedi. Tespit gibi bir tespit. Helal olsun dedim. Şimdi o yapımlardan birini daha konuşacağız ama bu sefer Türkçe bir yapım, Ay yapım. Kimler geldi, kimler geçti. Öncelikle birkaç soru sorayım. Birinci soru, Edis ne alaka abi? Yani dinlettim boynu bükük şarkılar. Şarkı eski. Yani bir Edis'in P R'ı gibi. Aynı şarkı farklı farklı yerlerde çalıyor. Nedense anlaşılmayacak bir şekilde. Gelelim dizinin hikayesine. Dizimiz şöyle. Herkes zengin veya eski manitasıyla, tatilde tanıştığıyla ve zengin iş adamıyla bu eşkenar üçgenin ağırlık merkezinde böyle ağırlığını yitirmiş bir şekilde bir oraya bir buraya gidiyor. Hatta bir ara dörtgen oluyor. Dördüncü de çıkıyor. Ben bir de korktum, bir Edis, Edis habire şarkı söylediğinde Edis'le bir konuşmaya başladım. Acaba Pentagon mu olacak? Yani öyle bir samimi konuşunca ben dedim acaba Edis'in devamlı burada girip çıkmasının dinlettim boynu bükük şarkılar bir mantığı vardı acaba, böyle miydi falan diye. Oradan da bir şey çıkmıyor. Öyle hikaye devam ediyor. Diziyi ilerletecek bir şey yok yani. İnsanlar niye izlesin bu diziyi diye. Öyle bir şey olmadığı için son bölümü her bölümün sonuna biraz eklemişler. Başına ve sonuna merak edelim diye. İlk bölümde bir merak ediyorsun ya işte bu düğüne geliyor. Düğün, kendi düğünden kaçıyor falan. İkinci, üçüncü bölümde anlıyorsun ki işte bir birileri çıkıyor. Acaba eski manitayla mı evleniyordu? Yoksa iş adamıyla mı evleniyordu? Yoksa bu şefle mi evleniyordu? Ama işin aslına bakarsan kiminle evleneceği çok önemli değil ki. Çünkü hepsiyle yatıyor kalkıyor, hepsiyle geziyor, hepsiyle takılıyor yani. Hangisiyle evlense garipsemeyeceğin bir durum yani. Hani sanatçıların klasik bir açıklaması vardır. Her partiye eşit mesafedeyim diye. Leyla da her arkadaşa eşit mesafede. Eşit mesafede olduğu için çok bilemiyorsun. Onun için de çok merak etmiyorsun. Bizim dizilerde genelde böyle kadınlar bir aşağılanır. Sevdam sonuna kadar, ya benimsin ya toprağın falan gibi. Bu dizide de biraz tam tersi olmuş yani. Ablamız biraz böyle o varda. Yani bir ortasını tutturamadık yani. Ya öyle ya böyle. Bizi yansıtıyor mu? Bizim dertlerimiz mi acaba? Böyle dertleri olan var mı? Muhakkak vardır yani. Yoksa yazmazlar herhalde diyorum ama hani yüzde kaçını temsil ediyordur bu? Yüzde kaçıdır bu hayatı yaşayanlar, onu çok bilemedim. Dinlettim boynu bükük şarkılar. Yani bir avukatlık bürosu var. Kimsenin avukat olduğuna inanmıyorsun. Yani böyle bir dosya geliyor, böyle bir üç beş liralık bir dosya açıyorsun, bir tane kağıda Word'de yazılmış işte davalı, müşteki falan filan. Ya böyle biraz Prodüksiyon, çok büyük prodüksiyonlar var ama bakıyorsun böyle bir kağıtlar, şeyler falan filan. E bunları bir duruşmada da görmüyoruz. Bir adliyede böyle bir şey de görmüyoruz. Mesela hani şöyle diyebilirsiniz ya arkadaş bunların avukatlıklarında bir iş yok ki. Bunların asıl iş bunların arasındaki ilişkide diyebilirsiniz. Ama şöyle de bir şey var yani karakterler oturmamış. Yani biz mesela bu Leyla Taylan'ı görseydik bir duruşmada mesela böyle hakkını savunuyor, böyle bir damarına basılınca böyle bir yükseliyor ya da böyle bir zaafı var falan. Bunu bilseydik mesela çok daha iyi tanıyabilirdik karakteri ama bunlar olmadığı için çok karakterle kendimize bir empati duyamıyoruz. Herhangi bir müsabaka izliyorsunuz. İşte bu kriket olur, golf olur, basketbol maçı olur, hiç tanımadığınız takımların. Ama izledikçe bir takıma böyle bir sempati duyarsınız. Yani iyi olması, kötü olması, güçlü olması falan değildir. Bir yerinden tutarsınız diye. Öylece ona destek vererek izlersiniz biraz. Filmlerde, dizilerde de böyle olur. Yani karakter biraz empatik olur. Yani empati kurabileceğin biri olur. Burada mesela kızların içinde, bu dizideki kızların içinde hangi birini koysan hepsi sanki öyleler yani. Böyle çatışma yok. Çatışma, hani orada bir karakter farklı olsa, bir çatışma olsa yok. Dinlettim boynu bükük şarkılar. Yani gereksiz şeyler bizi gereksiz heyecanlandırıyor. İşte Dubai'ye gidiyor. Biz de bekliyoruz acaba orada bir aldatma hikayesi mi var? Başka bir şey mi var? Ama yok, Dubai'ye gidiyor geliyor. Ya insanlar Dubai'ye gidip gelebilir. İnsanlar sokakta köpek de gezdirebilir ama dizinin hikayesine bir katkısı yoksa bunu niye gösteriyoruz ki? Sonunda işte diyor ki ya bir buçuk yıl mı onunla beraberdi, iki yıl mı beraberdi, beni aldattı mı? Hani derler ya bu ne lahana bu ne perhiz turşusu mu bu? Bu ne lahana bu ne perhiz. Dinlettim boynu bükük şarkılar. Bu ne perhiz bu ne lahana turşusu mu? Öyle bir şey var ya. Onun gibi yani. Sen yani normal large'ız hepimiz yaşıyoruz. Evli kadın da öyle düşünüyor. Erkek de öyle düşünüyor. Böyle olunca hani üzülmeniz, yani aldatıldım şey falan böyle çok kafaya oturmuyor yani. Böyle biz öyle çok üzüntüsüne ortak olamıyoruz. En azından ben olamadım. Olamadığımız için de çok merak ettirmeyen bir dizi olmuş. Lay lay lom olmuş. Yani çok para verilmiş. Çünkü erkekler bayağı herhalde kaşeler yüksek. Kızlar da öyle. Böyle hani en son bir aile diye bir dizi vardı. Yayından kalktı. İşte Nejat İşler dedi ya. Ya herkesi bir araya toplamak güzel dizi olacak anlamına gelmiyor. Burada da öyle olmuş. Sanki devamı da gelecek gibi. Çok da merak etmiyorum ama gelirse de mecbur izleyip burada yorumlarız. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmadıysan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.